Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı kolay, sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. İpime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için ilmeklerimi şişime atarak başladım. Model anlatımını lastik örmeden direkt ilmeklerin üzerinde göstererek başlayacağım. İlmek sayımız dokuz ve dokuzun katlarından oluşmaktadır. Modeli tamamlamak için artı üç ilmek ilave ediyoruz. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekliyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve ilk sıramla başlıyorum. Kenar ilmeğimi de ilk sıra olduğu için düz olarak ördüm. Ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bir sıra şeklinde düz örüyorum. Modelimin birinci sırası. Örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimin tamamını baştan sona kadar düz örüyorum. Sıra sonuna kadar gelelim. İlk sırayı düz olarak ördük, tamamladık. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Arka yüzden de ilmeklerimizin tamamını bir sıra ters örüyorum. Bu sıramızda da ilmeklerimizi ters örelim ve sıra sonuna kadar gelelim. Modelin arka yüzünden ikinci sırasını ilmeklerimizi ters ördük, tamamladık. Şimdi ön yüze geldim. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şimdi burada üç tane ilmeğim var. Burası bizim ara modellerimiz oluyor. Öncelikle bir tane kenar ilmeğinden sonra artırma yapıyorum. Ve buradaki üç ilmeği birlikte kesiyorum. Düz olarak kestim. İlmek sayımı bire düşürdüm. Fakat kestiğim bu ilmeklerimin yerine de kenarlarda artırma yapıyorum. Tekrar kestikten sonra bir artırma daha yaptım ve yine ilmek sayım üçe çıkmış oldu.
Burada da altı tane ilmeğim var. iki, dört, altı. Bu altı ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz ve bir burgu yapıyoruz. Baştaki üç ilmeğe dokunmuyorum, bu şekilde bırakıyorum. Sağ şişimle ön yüzden arkadaki üç ilmeği öncelikle çıkartıyorum. Şişimin önünde bulunan bu üç ilmeği bıraktım ve sol şişimle de öndeki bu üç ilmeği arka yüzden arkaya aldım ve bir çapraz yaptım. Şimdi bu üç ilmeği de şişimin ön yüzüne bırakıyorum. Devamında altı ilmeği de düz olarak örüyorum. Şöyle tekrar yapalım. İlk sıra olduğu için biraz zorluyor. Şimdi bunları tek tek düz örüyorum. bir, iki, şöyle ayıralım. üç, dört, beş ve altı. Burası bizim birinci modelimiz. Ara modeli yaptık, ana modelimizi yaptık. Şimdi tekrar ara modeli için bir tane artırma yapıyorum ve bu üç ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. bire düşürdüm, artırmamı yaptım, iki oldu. Tekrar bir artırma daha yaptım, üç oldu. Bir sonraki model için iki, dört, altı ilmeği şöyle elimle tutuyorum. Ön yüzden sağ şişimle arkadaki üç ilmeği, sol şişimle de arka yüzden öndeki üç ilmeği çapraz yapıp yerlerini değiştiriyorum. Ve bu üç ilmeği şişimin ön yüzüne tekrar bırakıyorum. altı ilmeği de düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada burgumuzu yaptık. Şimdi son üç ilmeğim kaldı. Ara model için artırmamı yaptım ve üç ilmeği burada kesiyorum. İlmek sayımı bire düşürdüm, artırdım, iki oldu. Tekrar artırma yaptım, üç oldu ve kenar ilmeği. Şimdi burguyu kısa bir zamanda yaptık burada. iki sıra ördükten sonra üçüncü sırada ilk burgumuzu bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi bir sonraki burgu için arka yüzden tekrar modele başlıyoruz. Bunu da birlikte sayarak gidelim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Arka yüzden öncelikle bütün ilmekleri ters örüyorum. Bu bir sonraki burgudan önceki ilk sıramız. Bütün ilmekleri arka yüzden bir sıra ters örüyorum.
Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örelim. Modelin arka yüzünden de ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. İkinci burgudan önce ikinci sırası burası da kenar ilmeğimi aldım. İlmeklerimi baştan sona kadar düz örüyorum. Buradaki ara modelimiz de şimdi bir alt sırada artırma yaptığımız için bu sırada artırma yapmıyoruz. Düz olarak örmeye devam ediyorum. Bir sonraki sırada tekrar bu ara modelleri hem artırma hem de kesme işlemi yapıyoruz. Burguyu yapmadan önce ikinci sıramız. Evet, bu sıramızda ilmeklerimizi düz örüp tamamlayalım. Ön yüzden de sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzüne geldim. Üçüncü sırasını gidiyorum. Burgudan önceki üçüncü sıra. Toplamda beş sıra yapıyoruz bunu. Şimdi arka yüzden de ters örelim. Evet, bu sıramızı da tamamlayalım. Burgudan önce üçüncü sırayı arka yüzden ters ördüm. Şimdi ön yüzde ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi pardon, şöyle kenar ilmeğimi aldım. Burada ara modelimiz vardı. Burayı atlamayalım. Ee, ön yüzden ördükten sonra arka yüzden de sıramı tamamladım. Toplamda iki sıra ördüm ve yine bir artırma, üç ilmek kesiyoruz. Tekrar bir arttırma daha yapıyorum. üç ilmeği tamamladıktan sonra ana modelimizi örmeye devam ediyoruz. altı ilmek düz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı düz ördüm. Şimdi tekrar ara modelimize geldik. Öncelikle artırmamı yapıyorum ve bu üç ilmeği birlikte kesiyorum. Kesme, artırma işleminden sonra üzerine iki sıra daha ördükten sonra tekrar işlemi tekrarlıyoruz. Artırmamı yaptım. Ana modelimden altı ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. üç ilmeği birlikte Kestim, artırma yaptım ve düz olarak ördüm. Şimdi dördüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Örgümün arka yüzüne geldim. Burgudan önce son sıra, yani beşinci sırasını arka yüzden ilmeklerimi ters olarak tamamlıyorum. Ön yüzden de tekrar burgu yapmaya başlayacağız. Öncelikle ilmeklerimizi ters örelim. Model sadece ön yüzde kuruluyor. Arka yüzde ilmeklerimiz hep ters olarak örülmeye devam ediyor. Sıramızı tamamlayıp gelelim. beşinci sırayı arka yüzden ters ördük, tamamladık. Örgümün ön yüzüne geldim. Toplamda beş sıra örmüş olduk. Şimdi beşinci sırada ilmeklerimizi tekrar burgu yapıyoruz. Ara modelimizin bir alt sırada arttırma kesmesini yapmıştık. Şimdi bu sırada yapmıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. üç ilmeği de düz olarak örüyorum. Burada şimdi burgumuzu bir alt sırada arka, arkadaki üç ilmeği ön yüzden alıp e, sağa doğru getirmiştik. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Şöyle ilmeklerimi öncelikle diğer şişime aktarıyorum. üç tane ilmeği ön yüzden diğer şişime aktarıyorum. Size nasıl kolay geliyorsa o şekilde yerlerini değiştirebilirsiniz. Sonra sağ şişimle de diğer ilmeklerimi alacağım. Şöyle tekrar bıraktım. Arka yüzden de sağ şişimle arkadaki ilmekleri alıp çapraz yaptım. Ve tekrar şişime bırakıyorum. altı ilmeği de burada düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, burgumuzu bu şekilde çevirmiş olduk. üç tane ara ilmeğim var. Bunları düz olarak üçünü de örüyorum. Tekrar bir sonraki modele geldiğim zaman bunu da bu şekilde yapalım. Nasıl kolayınıza giderse arka yüzden sağ şişimle arkadaki üç ilmeği alıyorum.
Sol şişimle de öndeki üç ilmeği ön yüzden çevirerek aldım. Bu şekilde daha kolay oldu. Ve ilmeklerimi şişime aktarıyorum. altı ilmeği de düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, burgularımızın yönlerini çevirmiş olduk. üç ilmek düz ve kenar ilmeği. Şimdi burada ikinci burgumuzu yaptık. Tekrar üçüncü burgu için beş sıra daha burguya gelene kadar arka yüzden ters, ön yüzden düz örüyoruz. Sadece ara modellerimizde sırası geldiği zaman artırma ve eksiltme yapıyoruz. Üçüncü burgudan önceki ilk sıramı arka yüzden ters olarak ilmeklerimi örüp tamamlayacağım. Sıra sonuna kadar gelelim. Arka yüzden ilmeklerimi ters ördükten sonra tekrar ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ara modelim için arttırma ve eksiltme sırası geldiği için öncelikle bir artırma yapıyorum. Ve iki ilmeği birlikte, pardon üç ilmeği birlikte kesip eksiltiyorum. Tekrar artırıp çoğaltıyorum. Buradaki ana modelde hiçbir değişiklik yok. Burgudan sonraki ikinci sıramız bu. Bunları altı ilmeği de düz olarak örüyorum. Tekrar ara modelime geldiğim zaman bir artırma yapıyorum. üç ilmeği birlikte düz örüp kestim. Tekrar artırmamı yapıyorum ve altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ara modele geldim. Artırmamı yapıyorum. üç ilmeği birlikte kestim. Tekrar bir artırma ve ters kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün arka yüzüne geldiğim zaman arka yüzden ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Örgümün ön yüzüne geldim. Burgudan önceki dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şimdi burada artırma eksiltme yapmadan üç ilmeği düz örüyorum. Tekrar altı ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ara modellerimi de düz olarak örüyorum. Böylelikle bu sırada bütün ilmeklerimizi baştan sona kadar düz olarak örmüş oluyoruz.
Kenar ilmeğimi ördüm. Modelin arka yüzünden ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Bu da burgudan önceki beşinci sıra, yani son sıramız. Örgümün ön yüzüne geldim. Toplamda beş sıra örmüş olduk. Şimdi bir burgu daha beraber yapalım. Devamında da bir alt sıralara bakarak takip edebilirsiniz. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Ara modelim için artırma ve eksiltme sırası geldiği için bir artırma yaptım. üç ilmeğimi birlikte düz örüp kestim. Tekrar bir artırma daha yaptım. Şimdi burgumuzu yapmamız gerekiyor. Birinci sırada yaptığımız gibi öncelikle üç ilmeği sağ şişimle ön yüzden alıyorum, arkadaki üç ilmeği. Sol şişimle de öndeki üç ilmeği arka yüzden alıp çaprazımı yaptım. Ve şişime tekrar bu üç ilmeği bırakıyorum. altı ilmeği de düz olarak örüyorum. Evet, buradaki üçüncü burgumuzu da yapmış olduk. Ara modelim için artırmamı yapıyorum. üç ilmeği birlikte kestim. Tekrar artırmamı yapıyorum. Bir sondaki, yani şu son modeldeki burguyu da yapalım beraber. Arkadan öncelikle üç ilmeği sağ şişimle alıyorum. Diğer öndeki üç ilmeği de sol şişimle aldım. Çaprazımı yaptım. Şişime tekrar bırakıyorum ve üç ilmeği birlikte düz örüyorum. Arkasında da burgu yaptığımız üç ilmeğimiz var. Toplamda altı ilmek. Bir artırma yapıyorum ara modelim için ve üç ilmeği birlikte kestim. Tekrar artırma ve ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, üç tane burgu yaptık. Dördüncü burguyu da ikinci burguya bakarak yapabilirsiniz. Arka yüzden de ilmeklerimizi hep ters olarak örüp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de Alize Angora tarzı tiftikli simli bir iple örerek hazırladım.
Kenar patı olarak da haroşa bir lastik ördüm. Dilerseniz içindeki ara modelden lastik yapabilirsiniz. O da çok şık ve güzel duracaktır. Böyle kıvrımlı güzel bir model. Özellikle çeyizlik, gelin yeleklerinde kullanabilirsiniz. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Dilerseniz bu tarz iplerle, dilerseniz de orta kalınlıkta yeleklik iplerle bu modeli çalışabilirsiniz. Ee, burada da iki buçuk numara şiş kullandım. İpime uygun. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.